Merhabalar arkadaşlar, ben Cemile Tekkeli. Bugün sizlerle harika bir ürün tanıtımı ve kısa bir demo çalışması yapacağız. Parvega firmamızın kolajen ürünümüz yani rcoll. Sadece bir kolajen mi? Sadece bir kolajen olmakla kalmıyor. Aynı zamanda içeriğinde C vitamini, E vitamini, qenzimq ve çok kıymetli selenyum bulunuyor. Hadi hemen acele ederek videomuzu çekmeye başlayalım. Demomuzu hazırlayalım. Burada iki dilim çok güzel, şöyle bakabilirsiniz. Beyaz dilim elmalarımız var. Şimdi bu elmalarımızın birisine kolajen süreceğiz, bekleyeceğiz. Ve saati de size göstermek istiyorum. Şöyle saat 20.04 arkadaşlar. Bir süre bekleyeceğiz. Bakalım elmalarda kolajen sürdüğümüz elmayla kolajen sürmediğimiz elma arasında nasıl bir fark oluşacak. Toz halindedir kolajenimiz. Hemen kolajeni bir kaseye koyduk ve çok az da saf su ekledik. Ve hemen karıştırıyoruz, karıştırıyoruz bunu. Elmalarımızdan bir tanesine sürüyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle ekranda bu tarafa denk gelen elmaya kolajenimizi sürüyoruz. Diğer elmaya ise kolajen sürmeyeceğiz ve 1-2 saat içerisinde elmalarımızdaki değişimi birlikte görmüş olacağız. Bunda kolajen var, bunda yok. Birazdan biraz bekleyelim. Bakalım elmalarımız nasıl bir değişime uğrayacak. Çünkü kolajen aynı zamanda sadece cildimizi güzelleştirmekte kalmıyor. Hem fiziksel bedenimizde hem de vücudumuzdaki eklemlerimizde, kaslarımızda bir problem varsa da bunların çözümü için kısacası gençlik iksiri diyebiliriz. Evet, birazdan tekrar geliyor olacağım. Saatlerimiz biraz geçsin. Bakalım elmalarımızda nasıl bir değişim olacak. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. İkinci bölüm videomuzla birlikte tekrardan sizlerleyim. Az önce ne yapmıştık? İki tane bembeyaz güzel dilim bir elmamız vardı. Ve elmalarımızın birisine kolajen sürmüştük. Rcoll ürünümüzü, diğerine ise sürmemiştik. Ve saatlerimiz tam olarak 20.04'ü gösteriyordu. Önce bir saatimize bakalım. Şu an saat kaç? 21.42'yi gösteriyor. Yani ortalama 1 saat 45 dakika gibi, 40 dakika gibi bir süre geçmiş ve elmalarımızın son durumunu eminim sizler de merak ediyorsunuzdur. Ne demiştik? Kolajen sürdüğümüz elmamız, bir de kolajen sürmediğimiz elmamız vardı. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bakın bu kolajen sürmüş olduğumuz elmamız gördüğünüz gibi bembeyaz. Bir de kolajeni sürmediğimiz elmamız vardı. Onu da göstermek istiyorum. Maalesef ki sararmış durumda. Peki bu kolajen mi? Kolajenle alakalı olduğu kadar bu sadece bir kolajen değildi. İçinde aynı zamanda C vitamini, E vitamini, selenyum ve koenzim Q barındırıyordu. Ve içeriğindeki C vitamini havayla temas eden elmayı dahi kolajenle birlikte gördüğünüz gibi bembeyaz olarak Tuttu. Sizler de evinizde deneyebilirsiniz. Kolajenimizi temin etmek isterseniz bize ulaşabilir ve sizler de bu muhteşem ürüne sahip olabilirsiniz. Evinizde elmalarınız iki dilim elma ile birlikte deneyebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgi dolu bir gün diliyorum ve başarılı bir çalışma hayatı diliyorum. Bize ulaşmak için DM'den ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.